Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Atletico Madrid ve Rayo Vallecano arasındaki son 10 lig maçına bakıldığında, Atletico Madrid'in hemen hemen her zaman galip geldiği görülebilir. Özellikle Rayo Vallecano'nun ev sahibi olduğu maçlarda, Atletico Madrid'in galibiyeti genellikle düşük skorlarla elde ettiği görülüyor. Diğer yandan, Rayo Vallecano'nun son maçlarını göz önünde bulundurduğumuzda, genellikle ev sahibi olduğu maçlarda galip gelemediğini ve genellikle gol atma konusunda zorlandığını görebiliriz. Atletico Madrid'in ise son maçlarda genellikle galip geldiği ve karşılaşmaların çoğunda gol attığı görülüyor. Öyle ki, Atletico Madrid, son maçlarda yüksek skorlu galibiyetler de elde etti. Atletico Madrid'in genel performansı ve Rayo Vallecano'nun ev sahibi olduğu maçlardaki zayıf performansı göz önünde bulundurulduğunda, Atletico Madrid'in bu maçta galip geleceği düşünülebilir. Tahmin MS2 oran 1.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.